Sana Değer yeni bölümde neler yaşandı? Bugün Sana Değer'de Gotik Gelin tartışması devam etmektedir. Rumelili Orhan ve Kemal kardeşler nişana renk katmış, Gotik Gelin Emine nişanlanmıştı. Bilal ve Gotik Gelin Emine'nin birleşmesi adeta dillere destan olmuştu. Ebru Bilal'i sürekli kıskanıyor, Bilal ise şarkı türküden geri kalmıyordu. Hatta Ebru o kadar olayı abartmıştı ki stüdyodaki kadınların, yaşlı kadınların dahi Bilal'e bakmasını dayanamıyor, Bilal'i programı çıkarmak istemiyordu. Songül Karlı ve Uğur Aslan sunduğu Sana Değer programında olaylar tüm hızıyla devam ederken Bilal ve Ebru tartışması, kıskançlık krizi devam etmektedir. İşte durumlar böyle olunca her şey tersine döndü. Bilal ve Ebru kıskançlık krizi devam ediyordu. Aslı ve Kayahan'da ise Kayahan en son Iğdır'a topraklarına dönmüş ve orada çadıra kurarak kendisi yaşamaya başlamıştı. Bu çadırda onlara kurtlar ve kuzular eşlik etmektedir. Kayahan ve Aslı evlenebilecek mi, evlenemeyecek mi tartışmaları devam ederken böyle durumlar olunca Aslı ne köyde yaşamayı ne de şehirde yaşamayı kabul etmektedir. Aslı ve Kayahan durumlar çok kritikti. Teyze Çiğdem Kayahan'ın Aslı ile evlenmesini istemiyor ve onların ikisinin ayrılmasını istiyordu. En son Aslı'nın teyzesi de gelmiş, iki teyze iki dönür yüzleşmişti. Ve işte takı krizi devam ederken olaylar böyle bu şekilde tüm hızıyla devam ediyordu. Kayahan ve Aslı son dakika gelişmesi olarak bültenimize düşmüş ve o çadırda yaşamaya karar vermişlerdi. Aslında Kayahan ve Aslı birbirine çok yakışıyor ve oldukça seviyorlardı.